İlk defa yayınlanan orijinal mektuplar ışığında Bediüzzaman Said Nursi ve Hayrü'l-Halefi Ahmet Hüsrev Altınbaşak Hayriyat Vakfı İlmi Araştırma Heyeti. 2013'te Hayriyat Neşriyat Isparta Matbaa Tesislerinde basılan 3 ciltlik TARİHÇE-İ HAYAT kitabımızın 1. cilt sayfa 46-47. Denizlili Hacı Hasan Feyzi Efendi. Denizli'nin büyük evliyalarından Hacı Hasan Feyzi isminde mübarek bir zat bir gün talebelerine "Bugün Kürdistan'da büyük bir veli dünyaya geldi. Bu zat zamanın sahibi, asrın vekilidir" demişti. Yıllar sonra bu zatın halefinin halefi olan ve şeyhinin ismini taşıyan Hasan Feyzi Efendi, Üstad Bediüzzaman'la Denizli hapsi sırasında 1944'te buluşur. Böylelikle şeyhinin şeyhi Hacı Hasan Feyzi Efendi'nin haber verdiği o büyük velinin gayet halis ve seçkin bir talebesi olur. Fakat 2 yıl gibi kısa bir hizmet devrinden sonra vefat eder. Bu mübarek talebenin genç yaşta vefatı üzerine Bediüzzaman Hazretlerine bir taziye mektubu yazan Risale-i Nur'un erkan talebelerinden Minoslu Halil İbrahim Efendi mezkur haberden şöyle bahseder. Muhterem efendim, mesmuatıma nazaran, işittiğime göre Denizli'de bundan 70-80 sene evvel büyük evliyadan Hasan Feyzi isminde bir zat bir gün talebelerine "Bugün Kürdistan'da bir evliya dünyaya geldi" diye beşarette bulunmakla zat-ı devletlerini işaret buyurmuş. Badehu daha sonra Denizli'ye başka başka perdelerle teşrifiniz o zatın ruhunu şad ve izaz yüceltmek için olduğunu telakki etmiştim. Ve az zaman sonra aynı isimde müteveffa Hasan Feyzi Efendi'nin Risale-i Nur'a hürmetle 1. Hasan Feyzi'ye imtisalen uyarak istikbal etmesi, karşılaması, nurlara taaşşukla aşk ile idhal-i envar olması, nurlara girmesi bu kanaatımı kat kat ziyadeleştirdi.